Bana bak Kamil, benim tepemin tasını attırmayın. Hemen bulun getirin o Maksut şerefsizini bana. Siz kimsiniz lan? Ne işiniz var burada?
Bizi büyük patron gönderdi. Mallar gelmeyince sıkıntı çıkmış. Bir gidin sorun bakalım Harun'a dedi. Dediğin gibi adamın ifadesini aldık patron. Ağlayıp duruyor. Onun yapabileceği bir şey yokmuş. Birkaç gün verirsek telafi edecekmiş. Anlaşıldı patron. Emredersiniz. Patron senin biletini kesti. Hadi hayırlı olsun.
Dur yapma. Anlaşabiliriz seninle.
Anlaşma yok. Son duanı et.
Dur. Bir de ara patronu. Bir de ben konuşayım. Hadi ara ne olur.
Gerek yok. Senin işin bitti artık Harun.
Ne oluyor lan burada?
Sen kimsin lan?
Ben Maksut. Sen kimsin?
Büyük patron adamları. Malların hesabını soruyorlar. Anlaşacağız. Sakin sakin. Senin yüzünden işler ne hale geldi gördün değil mi?
Adamı ne hale çevirmişsiniz? Böyle anlaşma mı olur lan?
Bas git, seninle işimiz yok.
Ha. O şekil diyorsun yani. Hey.
Ne yaptın sen ya?
Bana bak. Şimdi gidiyorsun. O patronla diyorsun ki bundan sonra Harun yok, Maksut var. Anladın mı? Seninle o patronla konuşacağız, anlaşacağız. Haydi. Ne bakıyorsun mal mal Harun? Git şu adamı at bir yere, ondan sonra da gel. Konuşacağız. Lan hadi!
Bundan sonra senin devrin bitti Harun Efendi. Artık ben varım.
Bu işler sana göre değil Maksut. Burası İstanbul. Senin boyunu aşar.
Rahat ol. Ben hallederim. Zaten bundan önce de her şeyi ben hallediyordum. Kaymağını sen yiyordun. Bundan sonra kaymağını da balını da ben yiyeceğim.
Bu adamlar yaşatmaz seni. Bunun hesabını sorarlar.
Lan amma uzattım be. Ben buraya gelmesem sen şimdi mefta olmuştun. Yat kalk bana dua et.
İkimizi de gebertecekler.
Lan amma ağladım be. Oğlum bu adamların istediği malın kaynağı bende, anlamıyor musun?
Ya ben?
Seni danışman yapacağım yanıma.
Ne? Senin yanında mı çalışacağım yani?
He. Ne o, beğenemedin mi? Bak. Aha kapı orada. Silah da burada.